Nedim Şener, kod adı Osman. Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından Türkiye'ye getirilen FETÖ elebaşı Gülen'in öz yeğeni Selahaddin Gülen itirafçı oldu. Ama ne itiraf? Basına yansıyan haberlere göre taktiksel itirafçı olarak etkin pişmanlık hükümlerinden yararlanmaya çalıştığı anlaşılınca silahlı terör örgütüne üye olmaktan tutuklandı. Ama 34 sayfalık ifadesinde amcası FETÖ elebaşına en yakın isimler dahil 220 dolayında kişiyi, bazılarını da kod adlarıyla deşifre etti. Yeğen Selahattin Gülen'in getirilmesinden sonra firari FETÖ mensupları onun hakkında soyadının Gülen olmasından başka suçu olmayan masum bir öğretmen dediler. Oysa kendisi FETÖ'nün Kuleli Askeri Lisesi'ndeki öğrencilerden sorumlu mahrem yapılanması içinde görev yaptığını ve kod adının da Osman olduğunu itiraf etti. MİT yakalayınca anlamış. Örgütün kripto haberleşme sistemi ByLock kullanıcısı olduğunu da söyleyen Selahaddin Gülen'in kendisine yöneltilen sorulardan birisine verdiği cevap tipik FETÖ'cü karakterini yansıtıyor. Soru şu: FETÖ-PDY terör örgütü üyesi olan 17-25 Aralık başarısız darbe girişimi ve 15 Temmuz darbe girişimi gibi kanlı eylemlere liderlik yapan, talimatlar veren, sizin de amcanız olan Fethullah Gülen sizce kimdir, anlatınız. Selahaddin Gülen'in bu soruya cevabı aynen şöyle. Bu şahıs benim amcamdır. Her ne kadar örgüt içinde niyetinin kötü olmadığını göstermek istese de işin arkasında terör örgütünün lideri olduğunu artık söyleyebilirim. Bu örgüt içindeyken bunun farkına varamadım ancak şimdi görüyorum ki Fethullahçı terör örgütünün lideridir. Düşünebiliyor musunuz? Kuleli Askeri Lisesi'ndeki öğrencilerden sorumlu mahrem yapı içinde görev yapıyor, örgütte Osman kod adını kullanıyor. Telefonunda kripto haberleşme sistemi ByLock var, FETÖ elebaşının dizinin dibinde örgüttekileri kod adlarıyla biliyor ama içinde bulunduğu yapının terör örgütü olduğunu anlaması için MİT tarafından Türkiye'ye getirilmesi gerekiyormuş. Ankesörlü hatları kullanmış. İfadesine Fethullah Gülen benim öz amcamdır, kendisinin amcam olması sebebiyle doğuştan itibaren bu örgütün içinde olduğumu söyleyebiliriz diye başlayan Selahaddin Gülen, ortaokulu FETÖ'nün Aziziye Koleji'nde tamamladıktan sonra artık tam bir örgüt üyesi haline dönüşmüş. 2009 yılında Aksaray Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümünü kazandıktan sonra örgüt evlerinde faaliyete bulunarak 2011-2012 yıllarında üniversite 3. sınıfta Osman Kod adıyla Kuleli Askeri Lisesi'nde okuyan FETÖ mensubu öğrencilerden sorumlu mahrem yapı içine girmiş. Gülen kendisine bağlı olan öğrencilerle iletişimini diğer mahrem imamlar gibi ankesörlü hatlardan gerçekleştirdiğini de itiraf etti.
FETÖ elebaşı darbe girişimi öncesi yeğenini Amerika'ya almış. 2014'te okulunun bitmesiyle Selahattin Gülen'in Amerika macerası başlamış. Amcası FETÖ elebaşını ziyarete gidip bir ay kaldığı Pensilvanya'daki örgüt merkezinde Enes Kanter dahil görmediği kişi kalmamış. Tam da Adil Öksüz'ün TSK içindeki FETÖ'cülerle Ankara'da darbe toplantılarına başladığı 2015 yılı Kasım ayında bir kez daha Amerika'ya gitmiş. Bu kez amacı orada kalıcı şekilde yaşamasını sağlayacak yeşil kart almakmış. Türkiye'ye dönmüş ve 15 Temmuz darbe girişimi öncesi FETÖ'nün üst düzey yöneticileri gibi o da 2016 yılı Ocak ayında temelli kalmak için Amerika'ya gitmiş. Buna karşın Selahattin Gülen'in 15 Temmuz darbe girişiminden habersizmiş gibi davranarak verdiği bilginin son derece sınırlı kaldığı görülüyor. 2016 yılı Temmuz ayında darbe girişimi sonrasında Pensilvanya'da amcamın yanında dışarıdan hiçbir ziyaretçi alınmadı. Bu dönemde sadece Mollalar, İstişare Heyeti ve Alp Aslan Doğan vardı. 2016 Eylül ayına kadar kimse giremedi. Daha sonra gittiğimizde 15 Temmuz'la alakalı olarak verilen kararlar şunlardı. Örgüt içerisinde gelen tüm misafirlere Adil Öksüz'ün Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile anlaştığını, bize tuzak kurulduğunu, bu darbe girişimiyle alakalarının olmadığını söylüyorlardı. Ayrıca cemaatin tabanına kadar bu bilginin bu şekilde lanse edilmesi istendi. Güvenlik önlemleri en üst seviyeye çıkartılarak kampın etrafına özel güvenlikler tutuldu. Kamp içerisi gece görüşü ve sensörlü kameralarla donatıldı. Bu tür ifadelerle Türkiye'de 15 Temmuz'da tiyatro, kontrollü darbe, Adil Öksüz'e MİT elemanı diyenlerin akıl hocalarının da kimler olduğu yavaş yavaş ortaya çıkıyor sanırım. Adil Öksüz'ün ailesi Pensilvanya'daydı. Buna karşın Selahattin Gülen 2017 yılı sonunda FETÖ elebaşı Gülen'in yanına gittiğinde örgüt yöneticisi mollalardan Kanada'da 60 askerin ve ailesinin olduğunu, burada örgüt hiçbir kurum veya kişisinin bu şahıslarla irtibata geçmediğini, bu şahısların orada her ihtimale karşı iletişim kurulmayıp tekrardan Türkiye'ye döneceğini düşündüklerini ve tekrardan örgüt içinde vazife alacaklarını duyduğunu anlattı. 2018 yılı Temmuz ayında FETÖ elebaşı Gülen'in yanına gittiğinde Adil Öksüz'ün ailesinin Adil Öksüz'ün kayınbiraderi Abdülhadi tarafından kampa getirildiğini söyledi. Senatörler FETÖ için devrede. Selahattin Gülen'in ifadesi FETÖ'nün Amerika Birleşik Devletleri tarafından nasıl kullanıp korunduğunu da gösteriyor. Evlendiği kadına Türkiye'deki Amerikan konsolosluğu vize vermeyince Kenya'daki elçilik üzerinden işi çözmek istiyorlar. 2020 yılında Kenya'ya gittiğinde de gözaltına alınıyor. Hatta deport edilmesi gündeme geldiğinde çocuğu FETÖ okullarına giden bir bakan bunu önlüyor. FETÖ elebaşı örgütün ABD hükümetiyle ilişkilerini yürüten Bilal Ekşili'yi görevlendiriyor. Birçok senatör Kenya'daki ABD Büyükelçiliğini arayıp Selahattin Gülen için devreye girilmesini istiyor.
Yetmiyor, FETÖ elebaşı Enes Kanter'in ilişkili olduğu senatörlerle görüşüp sorunu çözmesini istiyor. Ama nafile Türk adaletinden kaçamıyor. Yeğeni için dünyayı ayağa kaldıran FETÖ elebaşı, Türkiye'de hapse girenleri Yusufiye Medresesi'ndesiniz, kaçanlara hicret ettiniz diyerek avuturken, bakalım MİT tarafından yakalanıp getirilen yeğeni için ne diyecek? Nedim Şener. Hasan Basri Yalçın. FETÖ ile mücadelede yeni aşama. FETÖ elebaşının yeğeni Selahattin Gülen başarılı bir dış operasyonla Türkiye'ye getirilmişti. İlk ifadelerinden neler çıkacağını merakla bekledik. Örgüt üyelerinin darbe davalarında bile takındığı tavra bakarsanız, bu yine tonlarca yalanla dolanla karşılaşabileceğimizi düşünebilirdik. Ama bu sefer ilk yansımalar örgütün yurt dışında da çözülme ihtimalinin güç kazandığını gösteriyor. Selahattin Gülen örgüt elebaşı hakkında amcamdır ama aynı zamanda terör örgütü lideridir dedi. Burası mühim. Zira örgüt kendi elemanlarına uzun süredir belli bir propagandayı kullanıyordu. Kopmaların ve itirafların olmayacağı ve güçlerini geri kazanacaklarını söylüyorlardı. Ancak üst düzey bir örgüt mensubu hem de aile bağına sahip bir kişi açıkça örgütü terörist, kendi amcasını da terörist başı ilan etti. Böyle bir durumda örgütün diğer elemanları daha da hızlı çözülebilir. Daha kapsamlı bir itiraflar serisiyle karşılaşabiliriz. Bu itirafların ne önemi var diye düşünmeyin. Tabii ki bizler FETÖ'nün ne tür bir bela olduğunu zaten biliyoruz. Ama hem hukuki süreçlerin işlemesi hem Türkiye'nin uluslararası mecralarda FETÖ işini daha iyi anlatabilmesi için bunlar oldukça kıymetli veriler. Zira Batı'da özellikle FETÖ'yü terör örgütü değil de sıradan suç örgütü gibi sunmaya yönelik bir çaba da var. Aksine biz bunun devleti ele geçirmeye çalışan bir terör örgütü olduğunu vurguluyoruz. Dolayısıyla itiraflar öyle ya da böyle Türkiye'nin elini güçlendirecektir. Dahası bu terörist örgütün oldukça üst düzey bir yöneticisi. Elebaşına yakınlığı nedeniyle en mahrem bilgilere sahiptir. Soruşturma sürecinde muhtemelen birçok gizli bilgi ortaya çıkartılacak ve mücadeleye yeni bir boyut kazandıracaktır. Ama belki de en önemlisi Türkiye'nin gücünün artık örgütün liderinin ailesine kadar hem de yurt dışında bile ulaşabildiğinin görülmesidir. Kendilerini yurt dışında güvende hissedenler bu güvenin ne kadar boş olduğunu gün geçtikçe daha ağır biçimde hissedecektir. Örgüt elebaşı kendi akrabasını bile koruyamaz hale geldi. Tam da olması gereken budur. Ben bu yazıyı kaleme alırken Kırgızistan'dan önemli bir haber geldi.
FETÖ'nün Orta Asya imamı Orhan İnaldı gözaltına alındı. Bu tür örgütleri çökertmenin en hızlı yolu örgüt liderine ulaşmaktan geçer. Zaten örgütün ülke içindeki işlevselliği çökertilmişti. Şimdi yurt dışı operasyonlarıyla da benzer bir durum tüm dünyaya yayılıyor. Güçlü devletler düşmanlarını dünyanın her yerinde kovalayabilir. Son yıllarda devletin tüm kurumlarında ve istihbaratında meydana gelen temel değişimler bize bu güçlü devlet özelliklerini kazandırıyor. Bu yolda gizli ya da açık emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Ülkenin terörden ve dış düşmanlardan arındırılmasında görev alanlar ülkede huzur ve istikrara büyük katkı sundular. Devamının geleceğine de emin olabiliriz. Hasan Basri Yalçın.